Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir koli açılışı ile birlikteyiz. Evet, geçmiş bayramınızı buradan en içten dileklerimle kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum. Evet arkadaşlar, yine bizim bu ay çekilişimiz olacak. Çekilişimizin tarihi her zamanki gibi açıklamalar kısmında belirtmiş olacağım. Ve çekilişimi de ay sonunda açıklamayı hedefliyorum. Yani Allah'tan bir aksilik olmazsa. Evet, bu arada sizler nasılsınız? Aşağıda yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Tabii ki çekilişe katılma e, şeyiniz arkadaşlar, katıldım veya katılıyorum e, yazmanız öneriyorum. Onu yazmanızı istiyorum. Ee, onun haricinde de tabii ki kanalıma birinci abone olmak ve beğen tuşuna basıp yorumlar kısmında katılıyorum ve katıldım yazmanız gerekiyor. Çok katıldım yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece sistem bir kişi üzerinden, hani çok yorum değil de sadece kişisel olarak bir kişiyi seçiyor. Ee, onun için çok yorum yazmanıza gerek yok. Sadece kişisel olarak abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kolimizi açalım. Bakalım bu ay neler almışız. Kamera oynamasın diye biraz itina davranıyorum arkadaşlar. Sonra videom sallanıyor. Evet, oldukça ağır bir kolimiz var. Bakalım neler varmış. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sizler de böyle ürünlerinizi geliş fiyatına almak isterseniz kendiniz abone olabilirsiniz. Link bırakıyorum. Bu bizim faturamız arkadaşlar. E-fatura denilen.
Anne Malik.
Evet, bizi ilk etapta şöyle Haziran e, kataloğumuz karşılıyor. Gördüğünüz gibi içinde muhteşem e, kampanyalar olduğunu düşünüyorum. Videonun sonuna doğru birazcık göz atabiliriz. Şöyle kenara aldım. Evet, kolim bu şekilde arkadaşlar.
İlk etapta şöyle gördüğünüz gibi Bright White e, bu ay indirimdeydi. E, kırk dört doksandı arkadaşlar. Ben iki tane aldım. Biri eşime, bir de iş yerindeki arkadaşına. İki tane Bright White. Evet, burada bir adet de şans e, broşürümüz var. Anneler Günü etkinliği için. Tabii ben e, siparişimi yeni girdiğimden dolayısıyla bana broşür yeni geldi arkadaşlar. Bu arada da geçmiş Anneler Günü'nüzü kutluyorum. Evet, bunu da böyle kenara aldık. Bir adet e, Doktor Cevdet Tuna'nın sarımsaklı şampuanı var arkadaşlar. Şöyle parlama olmasın. Yine bir adet şu şekilde Doktor Cevdet Tuna'nın, bunu kendim kullanıyorum arkadaşlar. Çörek otlu şampuanı. Saçlarınızda kırılmalar, dökülmeler oluyorsa, e, yıpranmış saçlarınız yıpranmışsa arkadaşlar, çörek otlu şampuanı da öneriyorum. Evet, yine burada Farmasi'nin Stoymatte kompleks etkisi dediği şeyler var arkadaşlar. Yüzünüzde parlama yapmıyor. Ben en açık tonunu aldım. Kendim için değil, bu da bir siparişti. sıfır bir gördüğünüz gibi. Evet, şöyle bunu da kenara alıyorum. Burada yine doksan T L üstü e, siparişlerde dokuz doksana düşen bubble şey var. Mesela hanımeli şu şekilde e, banyo köpüğümüz. Ben hanımeli kokusunu seviyorum. Yumuşatıcılarımda da öyle kullanıyorum. Sizler için kokusuna tekrar bakıp size söylemek istiyorum. Bunu kendim kullanacağım arkadaşlar. Siz de bu avantajla yararlanabilirsiniz. Ee, şöyle söyleyeyim, doksan T L puanla dokuz doksan alıyorsunuz. Değişik enfes bir kokusu var. Çiçek bahçeli böyle. Evet, bu ürünümü de şöyle kenara alayım. Burada yine bir adet daha kataloğumuz var. Ben aslında farmasinin bu Mayıs kataloğu istememiştim ama şirketimiz e, Mayıs kataloğu da göndermiş. Teşekkür ediyorum şirketime de. Bu arada kolimiz boşaldı arkadaşlar. Dilerseniz şimdi Haziran'da neler varmış gelin birlikte göz atalım.
Ya da şans broşürüne bakalım. Bakalım. Daha ay bitmediği için sizleri neler karşılıyor. Hala avantajınız var arkadaşlar. Bunlar yeni başlangıç paketleri. E, genel başlangıç, kozmetik başlangıcı, temizlik başlangıcı. Bildiğin, yani e, bildiğiniz üzere bahar temizlikleri vesaire seksen dört doksan. Arkadaşlar sadece üye olup bu ürünleri alabilirsiniz. Abone ücreti yok, üyelik ücreti yok. Tamamıyla ücretsiz kapınıza kadar seksen dört doksan dokuz T L'ye geliyor. Kargo ücreti yok. Sadece kapıda ödeme bedeli altı nokta doksan dokuz T L. Bunu da size bir dipnot olarak geçmek istiyorum. Kolajen kullanmak istiyorsanız kesinlikle öneriyorum. Ve benim var. Ee, geçen ay, bir önceki aylarda almıştım. Şu şekilde kendim kullanacağım inşallah. Bunu da size şiddetle tavsiye ediyorum. C vitamini var içerisinde. Nutri Cafe var. Tamamıyla seksen dört doksan dokuz T L arkadaşlar. Bu avantajlardan yararlanın, üye olun. Ücretsiz üyeliğinizi gerçekleştirin. Fırsatlardan yararlanın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kendi ihtiyaçlarınızı alaraktan da şu üç hediyeyi de alabiliyorsunuz. Çok fazla sözü uzatmak da istemiyorum. Bu şekilde de teşviklerimiz var. iki yüz elli T L puan yaptığınızda da ayrıca bu, bu hediyeyi alıyorsunuz ve bir adet de buradan dört tane üründen de ikili ürün seçme hakkına sahip oluyorsunuz. Farmasi diyoruz, her zaman kazandırıyor arkadaşlar. Oldu ki komşularınızla birlikte kişisel puanınız beş yüze geldiğinde de yine burada gösterdiğim gibi bu hediyelerden birini almaya hak kazanıyorsunuz. Zaten e, bu parfümümüz yeni çıktı. Daha ben henüz alıp e, denemedim ama deneyeceğim inşallah. Evet, şimdi de e, tüm girişimcilerimize özel Aqua serimiz çıktı. yedi yüz elli T L puanda. Bu da size tamamıyla ücretsiz geliyor arkadaşlar. Cildinizde kuruluk, nem eşitsizliği varsa bu ürünü şiddetle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıyetten de çanta hediyeli. E, girişimci değilseniz bile bu ürünleri alabilirsiniz. Buradan da size bir dipnot geçeyim. Bu şekilde de yine e, girişimcilere özel indirimli fiyatlar devam ediyor. Evet arkadaşlar, seksen dokuz doksan dokuz, otuz dokuz doksan dokuz, yetmiş dokuz doksan dokuz tamamıyla girişimciye özel fiyatlar bunlar. Ücretsiz üye oluyorsunuz. Bu fırsatlardan ihtiyacınız varsa yararlanıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu vücut peelingi, bu erkekler için sugar. Bu da az önce size parfümü göstermiştim. Şuradaki alttaki ürünler de bu şekilde devam ediyor.
Yani koyu tenine sahipseniz şunu almanızı kesinlikle öneriyorum. Tabi biraz koyu olduğu için böyle buğday tane şey etkisi yapıyor ama çok güzel bir kapatıcılığa sahip. Onu da buradan söylemek istiyorum. Benefit'imiz, yine maskaramız bu şekilde arkadaşlar. Böyle her bir sadece on dört doksan dokuz T L arkadaşlar. Burada da indirim ürünlerimiz var. Yine her bir sadece dokuz doksan dokuz ürünlerimiz şu şekilde. Zayıf saçlarınıza özel bitkisel bakım imkanı sunar. Saçlarınızı yormadan nazikçe temizler ve canlandırır arkadaşlar. Biliyorsunuz Cevdet Tuna'nın ilk çıkardığı diş macunlarından birisi. Eczanede satılan diş macunundan Advanced Set serisi Eurofresh'ten. Dişlerinizi temizler, nefesinizi, nefesiniz ferah olsun istiyorsanız Türk malı kullanın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Yabancı İsraillere artık bu primleri vermeyelim. Kendiniz indirimli alıyorsunuz, uygun fiyata kullanıyorsunuz. Ayrıca de hediyelerinizi kazanıyorsunuz. Hiçbir zorluluğu yok. Evet, şimdi sizlere şuradaki kampanyalardan birkaçını göstermek istiyorum. Şöyle Babalar Günü geliyor biliyorsunuz Haziran'da. Babalar Günü etkinliği için yetmiş dokuz doksan dokuz T L paket. Ben de sizinle birlikte görüyorum şu anda, biliyorsunuz. Evet, yine No yetmiş eşim kullanmıştı. İlk etapta Babalar Günü olduğu için tabii kokuları buradan alabiliyoruz. Pandemiden dolayısıyla arkadaşlar kimseye de katalog da veremedik. Sadece online katalog çalışıyoruz. Yeni kokumuz gördüğünüz gibi doksan dokuz nokta doksan dokuz T L katalog fiyatı. Siz üye olduğunuzda bunu sadece yüzde otuzla indirimle alıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi yirmi dört doksan dokuz. Ben ama sadece dokuz doksan dokuza aldım arkadaşlar. Her türlü avantajı var. Saç bakım serilerimiz şu şekilde devam ediyor. Kısaca bakayım size hemen yormadan kampanyalar, uygun kampanyalar varsa size belirtmek istiyorum. Ve bir de şunu söyleyeyim size. Yani Stay Matte Fresh bu yine Haziran ayında stoğa girecek. Kullananlar varsa ki önümüz yaz, kullanın diyorum. İçerisi yirmi dört saat koruma, boya içermez, paraben içermez, alüminyum içermez arkadaşlar. Bayanı ve bayı olmak üzere iki seçenek de var. Bakalım başka kampanyalar varsa sizlere hemen söylüyor olacağım. Söylemek istiyorum.
Evet, az önce demiştim size, şu şekilde yüz seksen dokuz doksan dokuz T L'ye sahip olabiliyorsunuz. Bunu ister başka bir yakınınızda girişimciden de alabilirsiniz. İster üye olup kendiniz de yüzde kırk indirimle alabilirsiniz diyorum. Size de buradan bir tüyo veriyorum. Tercih size kalmış arkadaşlar. Yeni güneş koruyucularımız şu şekilde. Güneş koruyucusuz güneşe çıkmayın. Cilt lekeleriniz oluşmasın arkadaşlar. Yeni Alaska masaj jelimiz yenilenmiş. Şunu da bu arada göstermek istiyorum. Aloe vera serisi zaten tartışılmaz. Ayaklarınızı bakımlı hissetmek istiyorsanız deniz tuzu ölü derilerden arındırıyor. Ayaklarınızda topuk, çatlak vesaire varsa arkadaşlar şu kremi kesinlikle şiddetle öneriyorum. Ayak kokunuz varsa da kokular için de Doktor Cevdet Tuna'nın Edor Color spreyini kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten e, yaşlılık karşıtı gece maskenizi sürüyorsunuz, sabaha kadar bakımlı uyanıyorsunuz arkadaşlar. Yine serilerimiz devam ediyor. Cilt lekeleri için kampanyamız devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Haziran'da da devam ediyor. iki yüz on dokuz T L katalog fiyatı iki yüz on dokuz nokta doksan dokuz T L. Alın, kullanın, cilt lekelerinizden kurtulun diyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha fazla e, kampanya yok şu anda. Ara ara çıkabilir. Tabii ki biz de arada bir story atabiliriz. Şimdi evet, şimdi kampanya şey hediye çekilişi hediyesini göstermek istiyorum sizlere. Şöyle Farmasi Nil Color. Ben kendim kullanabilirim diye almıştım bunu arkadaşlar. Ben kullanamıyorum. Varsın kullanacak olan bir kişiye gitsin inşallah. Bu da eyeliner, yani göz üzeri. Ben sürekli kullanamadığım için bunları ben hediye vermek istiyorum arkadaşlar. Yanında da bir adet B B tester'ı bu şekilde göndermek istiyorum. Evet, çekilişimizin hediyeleri bunlar arkadaşlar. Yapmanız gereken kanalıma abone olmak, beğen tuşuna basmak, yorumlarda da katıldım veya katılıyorum yazmanız. Bir kere yazsanız yeterli arkadaşlar. Özel sorularınız olursa alabilirim. Sormak istediğiniz bir, bir şey veya öğrenmek istediğiniz bir şey olursa alabilirim arkadaşlar. Size her daim cevap veriyor olacağım inşallah. Allah'tan ömrümüzü daim ederse diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.